Gelin bu videoya küçük bir genel kültür testiyle başlayalım. Ben ekranınıza Türkiye'nin siyasi tarihini etki etmiş bir kişinin kitabından bir iki paragraf getireyim ve verdiği mesajları özetleyeyim. Siz de bu kişinin kim olduğunu tahmin etmeye çalışın.
Yazarımız Atatürk'ün tarih ve dil çalışmalarını eleştiriyor, harf devrimiyle yeni kuşakların Osmanlı geçmişiyle bağlarının birdenbire kesildiğini iddia ediyor. Halifeliğin kaldırılmasına da çok karşı. Bu hamlenin Türkiye ile İslam dünyası ilişkilerine en önemli darbeyi vurduğunu söylüyor. Hedefinde kılık kıyafet konuları da var. Batılı giyim tarzı yeni ve gerekli norm haline gelirken kadınlar herhangi bir örtü kullanmaktan caydırıldı. Batılı yasalar toptan alınarak İslam hukukunun bütün birikimi atıl hale getirildi diyor. Yazarımız Atatürk'ün Türkiye'yi İslam ve Osmanlı geçmişinden uzaklaştırıp bir ulusal hafıza kaybına yol açtığını iddia ediyor ve buna kültürel lobotomi adını veriyor. Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene sözü gibi Türk milleti ve Türk tarihi vurgusunu ırkçı bir bakış olarak yorumluyor.
İfadeler tanıdık geldi mi? Halifelik istiyor, dil devrimini eleştiriyor, bir gecede cahil kaldı genç kuşaklar diyor, Arapçayı savunuyor, Osmanlı'nın çok hukuklu yapısını istiyor. Halifelik ve İslamiyet vurgusundan yola çıkarsak eğer bu kişi Müslüman. Osmanlı vurgusuna bakarsak büyük ihtimalle Türk olmalı, öyle değil mi? Bakalım öyle miymiş?
Yazarımızın adı Graham Fuller. Fuller, 1961-1987 yıllarında ABD Gizli Servisi CIA'nin etkili pozisyonlarında yer aldıktan sonra CIA'nin akıl defteri Rand Corporation'ın baş analistlerinden biri olarak çalışmaya devam etti. Bu alıntılar bu adamın 2007'de yayımladığı kitabından. Düzeltelim. CIA'ye yazdığı rapordan. Adı Yeni Türkiye Cumhuriyeti.
Başında ABD'ye bağlı bir sözde halife ve o halife vasıtasıyla İslam dünyasının kaynaklarını kolayca sömürebilen bir ABD hayali. Fuller'in kaleme aldığı bu raporun özeti. Öyle hayal deyip geçmeyin. Zira bu 2007'nin meselesi değil, çok daha önceye dayanıyor. Şimdi bu kitabın yayımlandığı tarihten 17 yıl önceye dönelim.
1990 yılı. Yıllardır Türkiye için attıkları bölücü tohumların ağaç olup meyve vermeye başladığı yıllar. CIA'nin Orta Doğu Masası eski yöneticisi Graham Fuller bir anda Türk gazetelerine röportaj vermeye karar veriyor. Ve şu ifadelerle Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Türkiye stratejisini de ortaya koyuyor. Atatürk'ün düşünceleri çağı için son derece güçlü düşüncelerdi. Ama artık ulusal kimliğini, yörüngesini, dünyadaki rolünü, hatta İslam'ın günlük yaşamdaki yerini yeniden düşünmelidir.
Bunları Müslüman Türkleri çok umursadığından, çok sevdiğinden filan değil. Kendi ülkesinin ulusal çıkarları için Türkiye'yi bir ulus devlet olmaktan çıkarıp kullanışlı bir yapıya dönüştürebilmek adına söylüyor. Bunun için çabalarken Türkiye içindeki en güçlü ve en etkili yapılarıysa, neyse durun bunu şimdi ben söylemeyeyim, eski ABD Başkanı Bill Clinton söylesin.
Dialogue, inspired by Fethullah Gulen and his transnational social movement. Thank you.
İzlediniz, tüm bunlar boşuna değildi. 2004'te Gölge CIA tarafından New Hilafet isimli bir rapor hazırlandı ve düğmeye basıldı. Bir yandan topluma yoğun biçimde Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini kötüleyerek devletin temel sütunları hedef alınırken diğer yandan Fethullah Gülen Hareketi yani FETÖ göklere çıkarılıyordu. Bu arada ben tam o dönemde yani FETÖ'nün en güçlü olduğu yıllarda bu örgüte F tipi yapı demiş ve canlı yayınlarda ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmaktan hiç sakınmamış bir gazeteciyim. Neyse, konumuza dönelim.
Türkiye içindeki derin ABD amacına çok yaklaştığını hissediyordu. Türk devletinin ideolojik altyapısını dağıtmak için önce sözde hukuki zemini denedi, emrindeki savcıları, polisleri, gazetecileri kullanarak Ergenekon balyoz operasyonlarını yaptı ama başaramadı. En sonunda 15 Temmuz'da darbeye kalkıştı. Eğer o gece başarılı olsalardı, bugün hilafet hilafet diye sayıklayanların başında kimin olacağını söylemeye gerek bile yok.
Fethullah Gulen. Thank you.
Bu manşette kimin temizliğinden bahsediyor FETÖ'nün yayın organı Taraf Gazetesi? Atatürk ve Atatürkçülerin. Son sözüm FETÖ'den nefret ettiğini söyleyen ama Taraf Gazetesi gibi düşünen insanlara. Sizlere bu kadar belge ve bilgi gösterdikten sonra bir kere bile yahu benim yolum nasıl CIA ve FETÖ ile kesişir? Eğer benim yolum doğruysa düşmanlarım neden aynı yolda yürüyorlar diye sormayacak mısınız kendinize?